Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Uludağ gezisine gidiyoruz. Şimdiden size iyi seyirler.
Sabahın ilk ışığı, gölde sessizlik. Kahkahamız yankılanır, ne güzel birlik. Makarayı sar, oltayı at, kalbimizde macera bugün tam isabet. Abi kardeş balık avı, rüzgar vurur dalga gibi. Güneş doğar umut taze.
Arkadaşlar şu an gişelerdeyiz. Çok güzel kar yağıyor. Gişelerden geçeceğiz şimdi. Şöyle göstereyim etrafı. Şu an oteller bölgesi tarafındayız. Uludağ'da. Manzara mükemmel. Arkadaşlar şu an oteller bölgesindeyiz. Çok güzel. Manzara falan harika. Şöyle göstereyim etrafı. Ya Uludağ mükemmel bir yer. Bursa'da ikamet ediyorsanız, Bursa'da oturuyorsanız mutlaka gelip görmeniz gereken bir yer. Çok güzel. Şöyle manzaraya karşı göstereyim. <laughs> Teleferikler var bu tarafta. Teleferikler gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. İleride de teleteksler var. Buradan kayak yapıyorlar. Kayak yapanlar şu teletekslere binerek yukarı gidip kayak yapıyorlar. Hafif hafif kar atıştırıyor şu an. Çok keyifli arkadaşlar ya burası. <laughs> Arkadaşlar şu an Sarıalan'a doğru gidiyoruz. Yollar bu şekilde. Ağaçların üzerinde karlar yağmış. Çok güzel. Karpostal gibi manzara var şu an.
Arkadaşlar şu an sarı alana geldik. Sarı alandayız. Şöyle etrafı göstereyim sizlere. Çok kalabalık şu an. Sisli arkadaşlar hava şu an. Şöyle göstereyim etrafı. Sis çökmüş sarı alana. Teleferik geçiyor tepemden. Evet, teleferikin geldiği yer burası. Burada da kayanlar var arkadaşlar. Evet. Şu an turist kafilesine denk geldik arkadaşlar. Turist kafilesi var. <laughs> Onlar da gezmeye gelmişler. Arkadaşlar biraz yorulduk. Biraz hem dinleneceğiz hem de biraz karnımızı doyuracağız. Yemek molası veriyoruz. <laughs> Hava manzara harika şu an. Müthiş bir yer ya. Uludağ süper. Arkadaşlar burası da Kirazlı Yayla tarafı. Etrafı göstereyim şöyle size. <laughs> Kar yağıyor şu an hafif hafif. Arkadaşlar Uludağ gezimizin sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince göstermeye çalıştım her yere. Güzelce anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Çok güzel. Manzarası falan harika. Teleferikle de gelinebilir. Kendi arabanızla da gelinebilir. Süper bir yer. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.